Hakan nasıl bakıyorsun öyle ya?
Çok kötü bakıyorsunuz, korkuyorum.
Sence kaç verdim sana?
Şeytan gibi bakıyor.
Yorum yapamayacağım gerçekten.
Ne biçim bakıyorsun? Ne, niye bu kadar kızdın Hakan?
Ha?
Sürpriz olsun.
Hakan niye bu kadar kızdın?
Al sana sürpriz.
E neden böyle?
Olsun, teşekkür ederim.
Bir.
Hiç
Aa!
Aşk
sorun yok.
E neden öyle?
olsun. Ama bir şey söyleyeceğim ya, saçın toplanmamasını istiyor olabilir.
Hiç sorun değil.
Niye kızıyorsun bu kadar? Bence birlik değil yani kıyafeti.
Ben onun, eee, ben onun kıyafetinin eee, daha doğru görünmesi için çaba sarf
Asla.
Ama bu bir şey değiştirmeyecekti ki.
ediyorum orada.
Biz o nasıl geldiyse onu o şekilde yorumlayacağız.
Evet.
Benim için değişecek.
Sen onun saçını toplasaydın ben daha fazla puan vermeyecektim ki.
Ben sizin, ben sizin oyunuzu etkilemek için bir şey yapmıyorum hayatım.
Ben o zaman
Ben kendim için yapıyorum.
Ama
okey, ben
Kusura bakmayın.
sen burada kendi değiştirdiğin
oyunu değiştireceğim.
Ben sizin oyunuza müdahale ettim mi?
halinle. Hayır, ben müdahale etmedim.
Ben kendim oyunu değiştireceğim.
Sadece haksızlık ettin.
Bir.
Çünkü sen orada kızdığın için ona bir, bir
Yok.
Evet.
veriyorsun. Biri hak etmiyor. Bence kızarak duygularını yani ön plana geçirme diyorum.
Şimdi şu bir mi yani?
Gerçekten o bir değil.
Şimdi şu
Bu bir değil.
O zaman altı vermeseydin, dokuz verseydin.
bir mi?
Tabii ki dokuz değil.
Dokuz verseydin.
Bilmiyordum.
Tabii ki de
Dokuz da
Bilmiyordum.
E
değil.
dokuz değil.
benim için de bir.
Dokuz da değil.
Bu niye sizi ilgilendiriyor?
Kimsenin puanını
Ben de puan
Ama bir değil.
Kusura
tartışmıyoruz da.
değiştiriyorum.
bakma, ben
Puan değiştiriyorum
Haksızlık ediyorsun.
duygularını işine
arkadaşlar.
Haksızlık ediyorsun.
karıştıran bir insanım.
Ama yapmaman lazım burada.
Size ne?
Dokuz
Sana
Size ne?
veriyorum, puan değiştiriyorum.
orada bir laf etti diye hemen
Size ne?
Özge sen de değiştir.
burada bilmem bilmem ne bir.
Teşekkür
Yok böyle
Yazık zaten kız
ediyorum.
bir şey ya. Burada kıyafet değerlendiriyoruz yani.
iyi yani. Kalsın.
Hayatım, ben de evde pişirdiği keke herhalde oy vermiyorum burada, değil mi?
Ama şu da bir değil.
Tamam.
İvanacığım, verdiğim puanı geri alamıyorsun.
Kıyafet de birlik değil ya. Tabii ki alamazsın.
Hayatım size ne ya? Benim için bir.
Alamıyorum.
Benim ne için bir verdiğim sadece beni ilgilendirir. Kimse ilgilendirmiyor.
Sen gayet güzel konuşmuşken de abi, o kadar da berbat konuşmadın.
Bir şey anlat.
Kolye fazla dedin, sen fazla dedin, kalkıp bir veriyorsun. Ay neyse bana ne canım.
Ya sana ne? Sana ne o? Evet.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Gerçekten çok sağ olun. Önemli değil, sağlık olsun.
Kendine iyi bak.
Bol şans.
Teşekkürler. Öpüyorum sizi.
On sekiz.